Merhaba arkadaşlar, ben Ergün Aydoğdu. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Bu haftanın değerli madenler analizine geçtiğimizde de biliyorsunuz ons altında e, şu formasyon hareketimiz vardı ve bunu aşağı yönlü kırmıştık. E, bu formasyonun altında kapanışlar gelmişti ve bu formasyonun kırıldığı teyit edilmişti. Ve hedefimiz de bu formasyondan kaynaklı bin altı yüz elli dolarlardı. Bunu sizlerle yatırım tavsiyesi olmadan net bir şekilde öngörü olarak paylaşmıştık. Ama orada bir parantez açmıştık. Demiştik ki ons altının bundan kurtulmasının e, bir yolu var. Bu da e, tekrar bu formasyonun içine girmesi e, demiştik. Ve orada stokastik R S I göstergesini göstermiştim. Aşırı e, satım bölgelerindeydi. E, dikkat edin demiştim. E, ons altın tekrar bin sekiz yüz dolarlar üstüne e, çıkarsa e, yukarı yönlü bir hareketlilik görebiliriz demiştim. Bu hareketlilikle birlikte e, bin sekiz yüz yirmi yedi dolarlar önemli bir seviye demiştim. Tekrar bin sekiz yüz yirmi dolarların üstüne çıkar bir kapanış yaparsa bu formasyonun içine girmiş olacak. E, bu formasyonun içinde kalmaya devam ettiği müddetçe de e, bin altı yüz elli dolar e, düşüşünü ertelemiş olacak demiştik. Dediğimiz gibi de e, hareketlilik e, oldu arkadaşlar. E, bin sekiz yüz yirmi yedi dolarları yukarı yönlü geçtik ve formasyonun içine girdik. E, bu formasyonun içinde de hareketimize devam ediyoruz. Artık bin altı yüz elli dolar e, tehlikesi ortadan kalktı mı e, diye bir soru gelirse hayır arkadaşlar. Henüz bu tehlike ortadan kalkmış değil. Bunun kalkması için e, ons altının bin dokuz yüz otuz dolarların üzerine çıkıp bunun üzerinde kalıcılık görmemiz lazım. Bunu görmediğimiz müddetçe ons altında bin altı yüz elli dolar, dolar tehlikesi devam edecek. Pazartesi ile birlikte yakından takip edeceğimiz seviye bin sekiz yüz yirmi beş dolar seviyesi arkadaşlar. Ons altın bin sekiz yüz yirmi beş dolarların üzerinde kalıcılığını sürdürdüğü müddetçe yukarıda bin sekiz yüz kırk sekiz dolarlar e, geçilir. Onun üstünde de bin sekiz yüz seksen beş dolarların üzerine çıkmayı başarırsa hızlı bir şekilde biraz önce söylediğim e, bantın üst noktası olan bin dokuz yüz otuz dolarlara doğru bir hareketlilik e, ons altında yaşayabiliriz. Bu seviyenin e, yukarı yönlü kırılıp kırılmayacağı ons altının bin altı yüz elli dolar beklentisinin ortadan kalk, kalkıp kalkmayacağı yönünde bizlere net bilgi verecek arkadaşlar. E, bin dokuz yüz otuz dolarlar yukarı yönlü kırılamaz ve tekrar satışlar e, devam eder ve e, bu formasyonun alt bantı tekrar aşağı yönlü kırılırsa evet bu sefer bin altı yüz elli dolarlara doğru hızlı satışımız gelir. Ama Dediğimiz gibi bin sekiz yüz yirmi beş dolarlarda tutunur ve yukarıda da bin sekiz yüz otuz dolarlar yukarı yönlü geçilirse bin dokuz yüz kırk dokuz dolar, bin dokuz yüz elli dolarların da yukarı yönlü al-, alınmasıyla birlikte ben şu seviyeyi önemsiyorum arkadaşlar. iki bin altı dolar seviyesi. Eğer ons altın bu seviyenin de üstüne çıkmayı başarırsa ons altında yukarı yönlü gitme isteğinin güçlendiğini düşüneceğiz. Böyle bir durumla birlikte daha önceki tepe noktamız önem kazanacak. Bu seviyenin de tekrar yukarı yönlü geçilmesi, geçilmesi durumunda bu formasyondan kaynaklı iki bin iki yüz seksen dolarlarda bir hedef fiyatımız var. Oraya doğru bir hareketlilik göreceğiz ama burada tekrar altını çizeyim. Bunu sık sık sizlere söylüyorum. Benim ons altındaki düşüncelerimi değiştirecek bir seviye var diye. O seviyede iki bin yüz on iki dolar seviyesi. Bu seviyeye de dikkat edelim arkadaşlar. Eğer ons altın iki bin yüz on iki dolar seviyesinin üstüne çıkmayı başarır, bunun üstünde de kalıcılık görürsek, evet bu formasyondan kaynaklı iki bin iki yüz seksen dolarlara doğru bir hareketliliği göreceğiz. Burada sizlere şunun hatırlatmasını yapayım. Evet, bunu gördükten sonra iki bin iki yüz on iki dolarlar üzerinde bir kalıcılık ons altında görürsek, daha önceden sizlere söylemiş olduğum ons altında ivme kaybı var. Ons altında yukarı yönlü çıkışlar zayıf kalacak e, düşüncem bu sefer değişecek arkadaşlar. Böyle bir durumu görmemiz halinde iki bin iki yüz on iki dolarların üzerinde kalıcılık görmemiz halinde ons altında e, yeni ivmeli yükselişler görebiliriz. Ama bunu görmediğimiz müddetçe daha önceden sizlerle paylaşmış olduğumuz öngörüler hala geçerliliğini koruyacak. Tabii ki bunlar bir öngörüdür. Kesinlikle sizlere yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Buradan gram altına geçelim. E, gram altın analizine geçtiğimizde de arkadaşlar gram altında da e, bu formasyon aşağı yönlü kırılmıştı ve bu kırılımın da teyidi gelmişti. Bu teyitle birlikte e, artık e, gram altındaki hedefimiz bu formasyondan kaynaklı e, üç yüz yetmiş T L'lerdi. Şu seviyelere doğru bir düşüş beklentimiz vardı. E, bu, bu formasyondan kaynaklı bir hedef fiyatıydı. Gram altın dört yüz kırk T L'lere düştükten sonra yukarı yönlü bir tepki hareketi yaptı. Fakat e, bu hareket, bu tepki hareketine rağmen bu formasyonun içine girmeyi başaramadı. E, gram altın bu formasyonun içine girmeyi başaramadığı müddetçe arkadaşlar üç yüz yetmiş T L'lere doğru düşüş hareketi beklentisi devam eder. E, bu formasyonun içine girerse e, dört yüz yetmiş beş T L'lerin üstüne çıkar ve e, bu formasyonun içinde hareketine devam ederse e, üç yüz yetmiş T L düşüşünü bir müddet ertelemiş olur.
Böyle bir durumda da yukarıda dört yüz doksan yedi T L'nin yukarı yönlü kırılıp kırılmayacağı bizim için çok önem arz edecek arkadaşlar. dört yüz yetmiş beş T L'nin üstüne çıkar ve yukarıda da dört yüz doksan yedi T L yukarı yönlü kırılmazsa bu seviye görüldükten sonra tekrar gelen satışlarla birlikte bu alt bant aşağı yönlü kırılırsa gram gümüşteki hızlı satışlar devam eder ve üç yüz yetmiş T L'ye doğru hareketliliğimiz sürer. Ama dört yüz yetmiş beş T L'nin üstüne çıkar, bu hareketlilikle birlikte dört yüz doksan yedi T L bu formasyonun tepe noktası da yukarı yönlü geçilirse burada önemsediğim bir seviye var. Şu seviye arkadaşlar beş yüz on iki T L seviyesi. Bu seviyenin de üzerine çıkılması, e, çıkılmasıyla birlikte beş yüz kırk T L'nin kırılacağı yönünde bizlere güçlü, güçlü bir sinyal verebilir. beş yüz kırk T L'de yukarı yönlü kırılırsa daha önceden belirttiğimiz bu formasyondan kaynaklı beş yüz elli üç T L'lerde bir hedef fiyatımız vardı. Oraya doğru bir hareketliliği gram altında görebiliriz. Ama şu an için gram altın için bizim için önemli olan durum dört yüz yetmiş beş T L'nin üzerine çıkıp çıkamayacağı. Bunun üzerine çıkması halinde de dört yüz doksan yedi T L'nin yukarı yönlü kırılıp kırılmayacağı. Gram altına yatırım yapan arkadaşların ons altını ve doları biraz daha yakından takip etmesi kendi, kendileri için faydalı olacak düşüncesindeyim. Buradan gümüş analizine geçelim. Gümüş analizine geçtiğimizde arkadaşlar gümüşte şöyle bir düşüş trendimiz vardı. Onu tekrar çizelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu düşüş trendinin yukarı yönlü kırılabilmesi için yirmi dört nokta doksan dolar seviyesinin yukarı yönlü geçilmesi lazım. Yani bundan sonra takip edeceğimiz yukarıda yirmi dört nokta doksan dolar seviyesi, aşağıda da şu seviye arkadaşlar yirmi üç nokta elli dolar seviyesi. <clears throat> Artık fiyat, artık fiyatlar bu iki nokta arasında sıkıştı arkadaşlar. İşte ya yukarı yönlü yirmi dört nokta doksan dolarlar yukarı yönlü kırılıp hızlı otuz dolarlara doğru bir çıkış yaşayacağız. Ya da tekrar yirmi üç nokta elli dolarlar aşağı yönlü kırılacak ve yirmi dolarlar, hatta onun altında on dokuz dolar, on sekiz dolarlara doğru bir hareketlilik yaşayacağız. Artık gümüşte, artık gümüşte fazla bir yer kalmadı arkadaşlar. Gümüş artık kararını verecek. Ya yukarı yönlü bir kırılım gerçekleşecek ya da aşağı yönlü kırılımla birlikte on dokuz dolarlı seviyelere doğru düşüş yaşayacağız. Ben gümüşteki kırılımın yukarı yönlü olacağını düşünüyorum. yirmi dört nokta doksan dolarların yukarı yönlü geçileceğini, Hızlı bir hareketle yirmi yedi nokta yirmi altı dolarlara, onun üzerinde de yirmi dokuz nokta doksan bir dolarlarında yukarı yönlü geçilmesiyle birlikte e, e, ilk kademede otuz beş otuz altı dolarlara doğru bir çıkış. E, buradan e, burada bir ufak düzeltmeden sonra kırk beş dolar kırk altı dolarlara doğru bir hareketlilik beklentim var. Buradan aylık grafiğe geçelim gümüşte arkadaşlar. Aylık grafiğimize geçtiğimizde de arkadaşlar de daha önce sizlerle paylaşmış olduğum şöyle bir düşüş trendimiz vardı. Bunu kırmıştık. E, tam bu seviyelerde sizlere e, gümüş alanların Temmuz ve Ağustos'ta güzel paralar kazanacağından bahsetmiş ve öngörümüzü paylaşmıştık. E, gümüş hızlı bir şekilde otuz dolarlara gitmişti. Evet, bu öngörümüz gerçekleşmişti ve yüzde yüzün üzerinde bir getiri elde etmiştik. Bu seviyede kar alt seviyesi demiştik, otuz dolarları. Bu seviyeden satanlar daha aşağıdan alım yapabilir demiştik. yirmi iki dolarlara düşünce de tekrar bu seviyelerin alım seviyesi olduğunu yatırım tavsiyesi olmadan sizlerle paylaşmıştık. Ve orada sizlerle şunu, şunu da söylemiştim. Bu seviyelerden tekrar yirmi iki dolar seviyelerinden alım yapanların uzun vadede hala çok güzel paralar kazanabileceği yönünde yatırım tavsiyesi olmadan öngörüler paylaşmıştık. Gümüşteki yükselişin devamı için arkadaşlar şu düşüş trendinin üstüne çıkmamız lazım. Yani yirmi dokuz dolarların üzerinde bir e, gümüş fiyatı okumamız lazım. Gümüş yirmi dokuz dolarların üzerine çıkıp bunun üzerinde kalıcılık sağlar ve tekrar yukarı yönlü hareketin devamıyla birlikte ben hızlı bir şekilde otuz yedi dolarlara, onun üzerinde elli dolar ve altmış dolarlara doğru bir hareketlilik beklentim var. altmış dolarların üzerinde hareketin devam edip etmeyeceğini de analiz yapar. Bununla ilgili öngörülerimizi yatırım tavsiyesi olmadan sizlerle paylaşmaya devam ederiz. Buradan gram gümüşe geçelim. Gram gümüş analizine geçtiğimizde de arkadaşlar gram gümüşte de e, bu şöyle bir formasyon e, formasyon hareketimiz vardı. Bunu daha önce yukarı yönlü kırmıştık. yedi on üçlere doğru bir hareketlilik yaşamıştık. Fakat dolara gelen satışla birlikte tekrar bu formasyonun içine girmiştik. Geçen hafta sizlere beş nokta seksen dört T L'nin öneminden bahsetmiştim. Bu seviye aşağı yönlü kırılır ve bu seviyenin altında kalıcılık görürsek bantın alt noktasına doğru beş T L'lere doğru bir satış hareketi e, gelebilir demiştik. E, Bu destek seviyemiz aşağı yönlü kırıldı evet, ama kalıcı olmadı. Daha önce bize destek olup kırılmasıyla birlikte direnç konumuna geçen beş nokta seksen beş T L'ler yukarı yönlü hızlı bir şekilde geçildi ve e, yukarı yönlü hareketin devamıyla birlikte de bu formasyonun üst çizgisi, yani bu düşüş direnç çizgisinin üstüne çıkan bir gümüş hareketi görüyoruz arkadaşlar. Gram gümüş hareketi görüyoruz ve e, bu seviyenin üzerinde de kalıcılığı görüyoruz. E, altı T L'lerin üzerinde kalıcılık devam ettiği müddetçe ben hareketliliğin devamını altı elli, altı ellilerin de yukarı yönlü geçilmesiyle birlikte yedi T L'lerin e, yukarı yönlü geçileceğini ve daha önceden sizlerle paylaşmış olduğum e, sekiz yetmişlere, dokuz T L'lere doğru gram gümüşte bir hareketlilik beklentimi yatırım tavsiyesi olmadan e, tekrarlamış olayım arkadaşlar. Gram gümüşte fazla söyleyecek bir durum yok ama tekrar şunu hatırlatayım. Gramlarda ister gram altın olsun, ister gram gümüş olsun, ister gram platin olsun. Bunlar da onsları ve doları yakından takip etmeniz sizler için, sizlerin menfaatinedir arkadaşlar. Ee, bunu tekrar hatırlattıktan sonra platin analizine geçelim. Platin analizine geçtiğimizde de arkadaşlar e, uzun süredir platinde bir yükseliş beklentimiz olduğunu biliyorsunuz. Bunu hep sizlerle paylaşmıştık. En son yaptığım analizde de bin kırk dolar seviyesinin öneminden bahsetmiştim. Eğer bin kırk dolar seviyesi yukarı yönlü geçilirse platinde e, sert yükselişler görürüz demiştik. E, bu haftada e, bin kırk dolar üzerinde e, bin altmış dolarlarda bir haftalık kapanışı yaptık. Ben bundan sonra platinde bir rally hareketinin ola-, olacağını öngörüyorum. Tabii ki bu öngörüdür, yatırım tavsiyesi değildir. E, bu e, hareketle birlikte hızlı bir şekilde şu orta çizgiye doğru bin altı yüz otuz dolarlara doğru bir hareketlilik olacağını, hatta bunun bu seviyenin de üzerine çıkılacağını, bin yedi yüz doksan dolar hatta e, bin dokuz yüz on beş dolarlara kadar bir çıkış beklentim olduğunu yatırım tavsiyesi olmadan öngörü olarak sizlerle paylaşayım. Bu bin dokuz yüzlü seviyelerden gelecek bir düzeltme hareketinin, e, gelecek bir düzeltme hareketiyle birlikte tekrar bu alt banta doğru bin iki yüz elli dolar seviyelerine doğru bir satış hareketi beklentim var. Bu seviyelerden platinin bulacağı destekle birlikte hızlı bir şekilde tekrar bir üç bin dolarlara doğru bir hareketlilik öngörüm var. Platinde çok fazla konuşulacak bir durum yok arkadaşlar. Platinde artık rally dönemine girdik. Bundan sonra dikkatle takip edeceğimiz seviye bin altı yüz otuz dolarların yukarı yönlü kırılıp kırılmayacağı. Bu seviye yukarı yönlü kırılırsa bin yedi yüz doksan bir dolarlara, bu seviyenin de üstünde bin dokuz yüz on beş dolarlara doğru bir çıkışı e, takip edeceğiz. Bu seviyelerde bir kar al seviyesi yapılabilir arkadaşlar. Ama bunu bu tam şu an için netleşmiş değil. E, bunu platindeki hareketleri tam e, gö- gördükten sonra kar, kar al seviyesini net bir şekilde sizlerle ilerleyen analizlerde paylaşacağım. Şu an için platinde söyleyeceğim bu. Platinde artık bin kırk dolar seviyesinin aşılmasıyla birlikte platinde bir rally dönemine girilmiş diye öngörüm var. Tabii yatırım tavsiyesi olmadan. Buradan gram platine geçelim. Gram platin analizine geçtiğimizde de arkadaşlar E, gram platin analizine geçtiğimizde gördüğünüz gibi bir bant içinde hareketliliğimiz devam ediyordu. Onstaki yükselişle birlikte bu bant yukarı yönlü kırıldı arkadaşlar. Gram platindeki yukarı yönlü hareketliliğin devamını bekliyorum. Bu hareketlilik e, ivme kazanarak devam edecek. E, ons platinde e, yukarı yönlü beklentimizin e, rally e, konumuna geçtiğini biraz önce belirtmiştim. Bu durumdan e, gram platinde etkilenecek ama e, burada e, dolar dolar da belirleyici bir durumda. Doların ne olacağını tam kestirmek zor arkadaşlar. Dolar e, dokuz T L'ye mi gidecek yoksa dolarda bir düşüş hareketi yaşanacak, yedi T L'lerin altında bir dolar fiyatı mı göreceğiz? Bunu kestirmek şu an için e, mümkün değil. Bundan dolayı gram platinde net seviyeler vermek çok zor. Ama e, kabaca şöyle bir şey sizlere söyleyebilirim. üç yüz seksen T L ile dört yüz T L aralığında bir e, gram fiyat, e, gram platin fiyatı öngörüyorum. Tabii ki bu bir öngörüdür. Kesinlikle e, sizlere bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenir, yorumlarınızla katkı vermeye devam ederseniz sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.